Herkese merhaba. Size bugün yeni bir bulduğum fikri paylaşacağım. Ben bulmadım tabii ki, bir yabancı YouTuber'da yakaladım. Çok fazla tanınan biri olmadığı için birçoğunuzun görmediğini düşünüyorum. Onun için paylaşmak istedim çünkü deneyip çok memnun kaldığım bir yöntem oldu ve tabii ki ucuz olduğu için ve pratik olduğu için sizinle de paylaşmak istedim. İrlandalı bir make-up artist kendisi. Let's Makeup Shannon mı? Emin değilim. Bulursam videoyu mutlaka aşağı koyacağım. Çünkü fikir tamamen onun fikri. Ben sadece sizinle paylaşıyorum. Baştan söyleyeyim de sonra bana ay ben bunu onda gördüm, bunu da gördüm demeyin. Tabii ki benim fikrim değil yani. Ama yine de paylaşmak istedim. Fırçaları temizlemek için biliyorsunuz bir sürü yöntem var. Bir spot cleaning denilen, bir de deep cleaning denilen. Spot cleaning dediğimiz esasında ne? Anında temizleme, yani bir sprey yardımıyla üstüne bir malzeme çıkıp sıkıp anında temizleyip, çünkü o malzeme genelde alkol içerdiği için çabuk kuruması ve ya da alkol içermese bile hani spreyle çok fazla ıslanmadığı için çok çabuk kuruması ve hemen 1-2 dakika içinde tekrar kullanabilmeniz. Bir de bildiğimiz sabunla, bebek şampuanıyla falan yıkama, ki onunla ilgili bir videom da var. Onu bulabilirsem onu da aşağı koyarım. Aratırsanız siz de bulabilirsiniz. Benim evde kendi yaptığım bir hani MAC'in meşhur o fırça temizleyicisinin muadili olarak yine onu başka bir YouTuber'dan gördüm. Sadece Türk malzemelerini uyarlayarak yaptığım videom var. Onu da bulursam onu da aşağı koyarım. Bulamazsam siz aratın, siz daha kolay bulursunuz diye düşünüyorum. Ama bunu seyredince ona ihtiyacınız kalmayacak. Çünkü bu yöntemi bulduğumdan beri fırçalarımı yıkıyor muyum? Evet yıkıyorum. Normal sabunla, bebe şampuanıyla yıkıyorum. Ama onun dışında özellikle far fırçaları için ya da allık fırçaları için falan, yani fondöten fırçaları için çok faydalı bir yöntem değil. Ama kuru toz ürünlerde kullandığım fırçalar için bu yöntemi kullanıyorum artık. Çok memnunum. Fırçalarına bir zararını görmedim. Ne olduğundan bahsedeyim artık, bu kadar konuştum. Bu kadar anlattım. İnşallah bir şey atlamamışımdır. Neyle yapıyoruz? MAC'in temizleyicisi yerine Garnier'in bu makyaj temizleme suyunu kullanıyoruz. Valla ben en son toplu olarak böyle 5-6 tane almıştım. O zaman %50 indirimde 8 lira falandı tanesi. Sonra biraz zam geldi bunlara galiba ama tam bilmiyorum.
Yani sonuç olarak bu koskoca 400 mililitrelik şişeyi 10 liraya falan alabiliriz diye düşünüyorum indirimlerde. Bunu ben kolaylık olsun diye elimde boşalmış olan bir spreyli MAC şişesine boşalttım. Bu bir Fix Plus ya da neymiş? Mineralized Charge Water'ın şişesiymiş. Hiç fark etmez. Normal spreyli şişeye koyabilirsiniz ya da kendi şişesinden de pamuğa dökerek kullanabilirsiniz. Öncelikle bir far alıyorum. Koyu renk seçtim ve beyaz fırçamı iyice bandırıyorum kendisine. Şöyle kopkoyu yapıyorum. Sonra sizin de görebileceğiniz şekilde fırçayı Garnier'le ıslatıyorum ve elimdeki pamuğa sürüyorum. Anında temizledi. Bembeyaz oldu. Çok çabuk kuruyor. Çok güzel oluyor. Bu sadece yalnız yani kadının dediklerini söylüyorum. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Bu yaptığınız işlemler ve fırçayı sabunla yıkamak güzel, temizlik her zaman yapılması gereken şeyler diyor. Ama ara sıra mutlaka bir dezenfekte edici bir şeyle, yani alkolle de bunu pekiştirmek, fırçaları ne etmek, dezenfekte etmekte fayda var diyor. Ben çok sık fırçalarımda alkollü şey kullanmayı sevmiyorum. O makyaj suyunda bile biliyorsunuz alkol kullanıyoruz. Onun için mümkün olduğunca yıkıyorum. Ama bu yöntem çok pratik, gördüğünüz gibi bembeyaz oldu. Umarım yakından da görülüyordur. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir yöntem. Aklınızda bulunsun. İyi günler. Görüşürüz. Hoşça kalın.